Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'ndan açıklamaya göre iki bin on ikide yürürlüğe konulan altı bin üç yüz altı sayılı afet riski alanların dönüştürülmesi hakkında kanun ve kanununun uygulama yönetmeliği kapsamında kentsel dönüşüm uygulama alanlarında hak sahiplerine kira yardımında bulunulmaya devam ediliyor. Bu kapsamda iki bin yirmi yılının ilk altı ayında en fazla kira yardımı yapılan iller sırasıyla İstanbul, Ankara, Elazığ, Antalya ve İzmir oldu. İstanbul'da yılın ilk yarısında hak sahiplerine yüz otuz beş milyon altı yüz bin lira kira yardımı yapan bakanlık, Ankara'da yirmi sekiz milyon beş yüz altmış dokuz bin lira, Elazığ'da yirmi altı milyon dokuz yüz bin lira, Antalya'da on dört milyon dokuz yüz bin lira ve İzmir'de on dört milyon iki yüz bin lira kira yardımında bulundu. Bu yılın ilk yarısında iki yüz kırk dört milyon lira riskli yapı, altmış üç milyon lirada riskli alan kira yardımı olmak üzere toplam kırk sekiz bin iki yüz kırk hak sahibine üç yüz yedi milyon lira kira yardımı yapıldı. Bu kapsamda geçen yılsa yüz altı bin dokuz yüz seksen vatandaşa altı yüz seksen bir milyon lira kira yardımı ödendi. Bakanlık iki bin on ikiden iki bin yirminin Haziran ayına kadar yedi yüz kırk üç milyon lira riskli alan kira yardımı, üç milyar dört yüz on iki milyon lira riskli yapı kira yardımı olmak üzere toplam üç yüz elli bin iki yüz altmış hak sahibine dört milyar yüz elli beş milyon lira kira yardımı yaptı. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı Adana, Antalya, Bursa ve Konya'da hak sahiplerine bin seksen beş lira kira yardımı yaparken en çok kira bedeli bin yüz elli lirayla Ankara, İstanbul ve İzmir'de veriyor.